Amerika çok yeni bir teknolojiyle karşımıza çıktı. Bu silah yeteri kadar geliştirildiğinde başımıza çok büyük işler açabilir. Nereden geldiği belli olmayan, iz bırakmayan, tespit edilemeyen bir silahtan bahsediyoruz. Daha bu başlangıç. Nasıl mı? Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. İyi ki varsınız. General Atomics ve Boeing, Amerikan ordusu için bugüne kadarki en gelişmiş lazer silahını üretiyor. LAVS olarak bilinen silah için askeri uzmanlar balistik ve seyir füzelerini, İHA'ları, uçakları ve helikopterleri vurabileceğini belirtti. Amerikan ordusu bugüne kadar geliştirdiği en güçlü lazer silahına kavuşmak için geri sayıma geçti. Ülke basınında yer alan haberlere göre 300 kW'lık lazer silahı önümüzdeki yıl görücüye çıkarılacak. General Atomics Electromagnetic Systems yani GAAMS ve Boeing tarafından geliştirilen silah hakkında konuşan GAAMS Başkanı Scott Forney şu ifadeleri kullandı. Yüksek güçlü, kompakt lazer silahı bugüne kadar sahada kullanılan her şeyden daha fazla ölümcül güce sahip olacak. Amerikan donanması LAVS olarak bilinen ilk yüksek enerjili lazer silahını 2014 yılında USS Ponce'da konuşlandırmıştı. Söz konusu silah 30 kW'lık enerjiye sahipti. Çoğu askeri lazer 30 ila 100 kW aralığında olma eğilimindedir ve bu küçük dronlara vurmak için kullanılır. İngiltere merkezli güvenlik düşünce kuruluşu Royal United Services Institute'ten Justin Bronk söz konusu lazerin daha büyük hedefleri vurmak için kullanılabileceğini ve aynı anda hızlı bir şekilde ard arda birden fazla hedefi vurabileceğinin altını çizdi. Bronk, bu silah balistik ve seyir füzelerinin yanı sıra İHA'lara, uçaklara ve helikopterlere karşı savunma yapmasına izin verebilir ifadelerini kullandı. İsrail Savunma Bakanlığı ve Savunma Sanayi Şirketi Elbit Systems'ın drone ve diğer uçan hedefleri havada vuracak bir lazer silahı geliştirdiğini açıkladı. İlk prototipin 2025 yılına kadar hazır olması bekleniyor. Yetkililer henüz bir isim verilmeyen lazer silahın İsrail'in çok katmanlı hava savunma sistemine dahil edileceğini belirtiyor. İsrail'in hava savunma sisteminde şu anda kısa menzilli roketleri vurmak üzere kullanılan demir kubbe sistemi ve balistik füzelere karşı David Sling ve Arrow füze sistemleri bulunuyor.
İsrail Savunma Bakanlığı'nın araştırma ve geliştirme bölümünden Tuğgeneral Yaniv Rotem, ilk aşamada hafif hava aracında denenen lazer silahının yaklaşık 1 kilometre menzilde bazı dronlara karşı başarılı olduğunu belirtti. Rotem, bildiğimiz kadarıyla böyle bir müdahale teknolojisini deneyen ve başarılı olan ilk ülke veya ilk ülkelerden biriyiz dedi. Sanayi savunma şirketi Elbit aynı zamanda uçaklara yerleştirilen ve gelen füzeleri lazerle etkisiz hale getiren Sea Music adlı savunma sistemini de üretiyor. Üst düzey şirket yetkilisi Oren Sabak, yeni lazer silahın Sea Music'teki teknolojiye benzer bir izleme teknolojisi kullanacağını ancak yeni sistemin hedefleri birkaç saniye içinde alev alacak şekilde ısıtarak imha edeceğini söyledi. Tuğgeneral Rotem, 20 kilometre menzilli 100 kilowattlık prototipin 3-4 yıl içinde hazır hale geleceğini belirtti. Tamamen faal modelin kullanıma hazır hale gelmesinin biraz daha zaman alması bekleniyor. İsrail Savunma Bakanlığı, Elbit ve devletin savunma sanayi şirketi Rafael'de havadan gelen tehditleri karadan imha etmek üzere kullanılacak bir lazer silahı sistemi üstünde çalışıyor. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre bu silahın da menzilinin 8 ila 10 kilometre arasında olması ve 2025 yılına kadar faal hale gelmesi bekleniyor. Lazer silahın hedefleri havadan vuracak olan modelinin karadan kullanılan lazer silahı gibi kötü hava koşullarından etkilenmemesi ve bulutlar üstünde de kullanılabilmesi sebebiyle daha avantajlı olduğu belirtiliyor. İsrail Savunma Bakanlığı, İsrail merkezli bir savunma elektronik şirketi olan Elbit Systems ile birlikte geliştirdiği insansız hava araçlarını havadan indirecek olan lazer silahının ilk testlerinin başarıyla gerçekleştirildiğini duyurdu. Aktarılan bilgilere göre prototip 2025 yılında ortaya çıkabilir. Geçmişten günümüze doğru geldiğimizde gelişen teknolojinin hayatımızın her alanına gittikçe daha çok yayıldığını görebilirsiniz. Gelişen bu teknolojinin kendisini bir de ülkeler için silah alanında gösterdiğini görüyoruz. Bu bağlamda ülkeler yeni teknolojilerle birlikte kendilerini gerektiği zamanlarda korumak adına yeni silah ve ekipman arayışına giriyor. Bugün de bu ülkelerden İsrail karşımızda. İsrail Savunma Bakanlığı'ndan yetkililerin yapmış olduğu açıklamalara göre insansız hava araçlarını ve diğer uçan hedefleri vurmak için geliştirilen lazer silahı başarıyla test edildi. Bilgilere göre henüz bir ismi bulunmayan bu silah, İsrail'in kısa menzildeki roketleri etkisiz hale getirebilen hava savunma sistemi Demir Kubbe'yi tamamlayacak. Savunma Bakanlığı'ndan Araştırma ve Geliştirme Bölümünün başkanlığını yapan Yaniv Rotem, bunu gerçekleştiren ilk ülkenin İsrail olduğunu veya İsrail'in bunu gerçekleştiren ilk ülkeler arasında bulunduğunu belirtti. Başta belirttiğimiz Elbit'in bir de Sea Music adında uçağa yaklaşan roketleri kör edecek ve bu şekilde hedefi vurmalarını engelleyecek bir koruma sistemi de bulunuyor. Bunlara ek olarak Rotem, 100 kW'lık bir prototipin 3 ya da 4 yıl içinde karşımıza çıkacağını söylüyor. Bilgilere göre bu model 20 kilometre değerinde bir menzile sahip olacak. Hava silahının dışında bilgilere göre yerde kurulu olan ve havadaki hedefleri indirecek bir lazer silahı da İsrail, Elbit ve Rafael Advanced Defense System Ltd ortaklığı kapsamında geliştirilmekte.
Tüm bu yeniliklerin ve silahların karşımıza çıkması içinse verilen en yakın tarih 2025. Prototipler için bu tarihlerin verildiğini düşünürsek, kullanılacak olan tamamen işlevsel silahlar için daha çok beklememizin gerekeceğini düşünmek yanlış olmaz. 239 kişiyi taşıyan yolcu uçağının kaybolduğu gün yeni bir lazer silah sistemi test edildi. Gizemi hala çözülemeyen uçağın akıbetine ilişkin yazılan kitap gündeme bomba gibi düştü. Yolcu uçağı 227 yolcusu ve 12 mürettebatı ile havalandı. İçinde 14 farklı ülkenin vatandaşı olan Boeing 777 tipi uçak yaklaşık 40 dakika sonra radardan kayboldu. 8 Mart 2014'te Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'dan Çin'in başkenti Pekin'e gitmek üzere havalanan uçaktan bir daha hiç kimse haber alamadı. Hint Okyanusu'nun birçok kıyısında onlarca enkaz parçası bulundu. Ancak MH370 sefer sayılı uçağın gizemi uluslararası çabalara rağmen bir türlü çözülemedi. Yaklaşık 4 yıl boyunca Hint Okyanusu'nun neredeyse her noktası tarandı. 2018 yılında yayınlanan 450 sayfalık resmi raporsa gizemin daha da büyümesine yol açtı. Uçağın parçalanmış olabileceği ihtimali üstünde duran uzmanlar ancak aracın uçuş sırasında mı yoksa okyanus sularına çarparak mı parçalandığı konusunda kesin bir şey söyleyemedi. Raporda uçağın neden gece yarısı aniden rota değiştirdiği ve saatlerce yeni rotasında yol aldığına dair mantıklı bir bilgi de yok. Sadece kanıt bulunmadığından bütün ihtimallerin göz önünde bulundurulması gerektiği belirtildi. Bu ihtimaller arasında uçağa dışarıdan müdahalede bulunulmuş olabileceği de yer aldı. Uçağın kaybolmasından yaklaşık 8 yıl sonra yayınlanan bir kitapsa gündeme bomba gibi düştü. Araştırmacı gazeteci Florence de Cheng, The Disappearing Act isimli kitabında uçağın Vietnam yakınlarındaki gizli bir operasyonda vurularak düşürüldüğünü yazdı. Ödüllü Fransız gazeteci Florence de Cheng'in kitabındaki en çarpıcı detaysa MH370 sefer sayılı yolcu uçağının yeni bir lazer silahıyla vurulduğu iddiası. Uçağın kaybolduğu gün yeni bir lazer silah sisteminin test edildiğini belirten gazeteci, MH370'in vurulmasının bir hata olabileceğini veya yanlış ellere gidecek özel bir kargonun durdurulması için hedef alındığını savundu. Kitapta MH370'in pilotu Zahari Ahmet Şah'ın arkadaşı Peter Chong'un bir tanıklığına da yer verildi. Buna göre kendisi de pilot olan Chong, trajediden günler sonra Tayland Körfezi'nin üstünde uçtu. Chong'un ifadesine göre uçuş sırasında kabin ekibinin uyarısıyla aşağı baktı. Tayland Körfezi'nde bir enkaz vardı ve ekipler hassas bir arama operasyonu yürütüyordu. Havacılık tarihinin en büyük bilmecelerinden biri haline gelen MH370'in nasıl düştüğüne dair şimdiye kadar birçok senaryo gündeme getirildi. Bunlar arasında yakıtın tükenmesi, kaçırma, bir askeri uçak tarafından vurulma ve pilotun intihar etmesi de vardı. Uçağın kasten düşürülmesi 238 kişinin öldürülmesi anlamına geliyor. Amerikalı uzmanlar tarafından ortaya atılan intihar teorisi büyük ilgi toplamıştı. Ancak araştırmalardan pilotun psikolojik veya mali sıkıntısının olmadığı ortaya çıkmıştı. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.